Merhaba. Merhaba Aybüke. Ne yapıyorsun sen burada? Merhaba. Ya. Neredesin? Yanına geldi. Nerede bu kız? Bu kız nerede? Nerede bu kız? Gel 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 gidelim gel. Gel aşağı inelim gel. Gel gidelim başka şeylere bakalım. Aybüke ile biz birlikte oyuncakları keşfedeceğiz değil mi? Gel gel gel. Aybüke bak bu prensesin arabasıymış biliyor musun? Çok güzel değil mi? Prensesleri taşıyormuş bu araba. Seni de taşısın mı? Sen de bir prensessin. Burada iki tane at var. Burada da prensesleri taşıyan bir araba var. Bak burada Pamuk Prenses gördün mü? Gel başka şeylere bakalım gel. Çok yaşa. Aybüke bu trene bindi ama çok sevmedik değil mi bu treni? Hayır. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Öyle binilmez. Hayır.
Anne ben daha çok güzel sürdüm.
Evet gördüm oğlum, çok güzel sürdün. Neye bineceksin sen? Bunu mu süreceksin? Aybüke ne sürüyorsun sen ya?
Bunu sürüyorum.
Bunu mu sürüyorsun? Şimdi abin yarış yapacak. Gel yarışı izleyelim tamam mı? Gel gel gel. Gel. Seçtin mi oğlum arabanı?
Evet.
Hangisi bu mu?
Tamamdır.
Dur oğlum araba seçiyoruz bak şimdi bak. Hepsi kırmızıymış yok. Şunlardan söyle hangisi?
Sarı. Sarı sarı sarı. Bu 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 bu.
Çok güzel Hüseyin Eren.
En güzel.
En güzeli.
Bırak. Bırak.
Hayır hayır Aybüke, Aybüke.
Sen küçüğünü bil.
Kavga etmeyin.
Baba. Baba.
Aybüke anneciğim, abin buna bu büyükler için senin ayağın yetişmez buraya. Bak abininki yetişiyor evet.
Tamam. Bir de küçük oluyor.
Gel biz gidelim başka şeyler.
Öyle bir şeyler bulamıyorum.
Nasıl?
Sen de küçüğüne git.
Küçüğüne de yetişmiyor ki ayağı. Ayakları çok küçük.
Oğlum.
Hüseyin Eren yarış başlıyor.
Basıyorum ya basıyorum. Çabuk hızlı hadi.
Oo. Hüseyin Eren hadi.
Oğlum düz yoldan git ha. Lan çarpma. Aa, oğlum oraya gitme. Oğlum yapma bir düz sür.
Hayır, çarptın. Çarptın Hüseyin Eren.
Bak öyle çarparsan da az süre gider. Bak toprağa girince direksiyon sallanmaya başlıyor bak, biliyor musun? Bak.
Öyle geç. Ya.
Oğlum niye çarpıyorsun? Bak zaman bitiyor. Bitecek. Az oynayacaksın, anlamıyor musun?
Anneciğim çarpmadan gidersen daha çabuk, daha çok oynarsın.
Kocaman yolda otobüse niye çarpıyorsun? Dön dön. Bak dön. <laughs> Çarpma çarpma. Çok çevirme. Çok az az çevir. Şimdi çok çevir.
Ay çok fena çarptın. Çok kötü çarptın.
Soldan.
Yine ne tarafı?
Oğlum düz yolda gitsene ya. Dön.
Şu süre mi? Kalan süre mi? Geliyorum Aybüş. Ne yapıyorsun burada? Taktın mı kemerini? Bunu mu sürecek? Sen bunu mu süreceksin?
Çıkar dedi.
Ha, çıkartamıyor musun? Tamam. Anlamadım ki. Bak çıkardık. Gel. Ceketini mi çıkartacaksın? Çıkar hadi annem. Heh, gel. Gel. Aybüke. Nereye? Hangisine? Oo, kocaman bir at. Buradan binmen lazım Aybüş. Ha, buradan bin. Hadi bana bana bay bay yap, seni ona bindiririm. Yoksa elimde telefonla birlikte bindiremem. Bay bay yap anne. Görüşürüz.
Eren. Aferin en üstü Eren. Oğlum cama cama cama. Cama cama. Ha oraya.
Cama cama yukarı, biraz daha yukarı. Ha oraya, aferin.
Ha en aşağı en aşağı oğlum. En aşağı. Bak.
Aybüke birazcık aşağıya Aybüke. Işık, ışık yanan yere kızım.
Ha merdiven oğlum.
Hüseyin Eren yukarıda.
Nasıl almış kız? <laughs>
Oo, Hüseyin Eren süper gidiyor.
Aşağıdaki oğlum en aşağıdaki. Abi şu aşağıya bir.
Aybüş aşağıya.
Aha bitti.
Bitti. E, bu kadardı.
Oo kurtardı da yaz. Bravo size.
Ay ay nasıl bu ya?
Hüseyin Eren. Çok güzel zıplıyorsun. Yetişemedim sana. Kanguru, mavi kanguru seni. <laughs> Aybüke abi ne yapıyor? Nerede abi?